Evet sevgili YouTube, Cyberpunk 2077'nin yeni bölümünde daha sizlerle birlikteyiz. Hatırlarsınız önceki bölümde oyundaki güzel ve gerçekten gizli itemleri almaya devam ediyorduk. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde daha farklı itemleri alacağız. Tam da Jackie diyorum. İşte ah Jackie bizi andı. Pepe'nin karısı aradı. O yüzden de buradan başlayıp dedim, siz de konuşmayı görün istedim.
Cynthia, Pepe's wife? Remember me?
Yeah, I do.
I don't know what you told him, but thanks. Thank you so much.
Teşekkür etti falan, bu kadar işte. Ben de o sırada bu arabanın tadını çıkarıyordum yani. Bilerek buradan gidiyorum çünkü diğer taraf çok kalabalık. Çok çok kayıyor ama bu araba ya. Çok vallahi çok kayıyor. Bu kadar kaymasını sevmedim yani. Baksana çok kayıyor araba. Kardeşim yürür müsünüz artık? Şu an ne oluyor be? Yürü be. Ay babanın şarap çanağına var ya. Şu anda alacağım item Monowire. Regina diyecek ki burada bir tane adam var falan.
V, got a simple, clean-cut gig. Need you to zero someone who's been extorting regular, hard-working folks.
Hatta bu görevi de yapabilir. Yani bu görevi de yapılmadı.
Our public enemy's name is Blake, and he is one slippery motherfucker. More info on him and his MO attached.
Ama çok güzel gözüküyor araba ya.
Buraya geliyoruz. Bu mekanı ben yine göstereyim. Bu garaja gittiğinizde, burada açtığınızda tada, monowire. Mono kablo. Kablo şeklinde böyle kırbaç. Küçük küçük kuruyorsunuz ama kullanmayacağım ben onu şu an. Şey yok. Tamam, neyse devam. Gelelim sonrakine. Çık. Al işte ya. Gelelim sonrakine. Şimdi bunu hallettik. Bunu hallettik. Bunu hallettik. Sıra geldi buna. Bu oyunu da kaydedelim. Oyun şu an kaydedemeyiz. Regina.
There is a problem, you got rid of it. I'm happy, the client's even happier. Good work, V. Get closed.
Teşekkürler. Şimdi kaydedebiliriz. Sıradaki itemimiz. Tam olarak buraya yakın. Aslında şuna gideceğiz ama. Yakın mıyız? Yakın sayılırız ya. Normal gidebiliriz oraya da. Burada da zırhlar var. Bu zırhları alacağız. Oyunun bir seslere gidip geldi. Ay sizin ananızı. Şu an onlarla uğraşamam gerçekten. Devam ediyorum o yüzden. Burada dediğim gibi kurş. Arabayı tercih çok güzel. Kurşun geçirmez iki tane zırh var burada da. Bunları da halledelim, sonra devam edelim diğer itemlerimize.
Tabii önce şurayı bir temizleyelim, ondan sonra. Onun biraz ilerisinde hemen. O yüzden ama şurayı temizleyelim önce. Hop, takipçi geldi. HD Las Kızı Arda. Teşekkürler takip için, iyi seyirler diyorum. Tekrardan hoş geldin. Kipi göster marifetlerine bakalım. Şimdi alacağımız itemler de şurada. Tabi buraya gitmeden önce save almanızı size tavsiye ediyorum. Yine bir save alalım. Aynen, birincisi burada, hatırladım. Burada böyle yerde yatan şeyler var. Eğer ki beğenmezsek bu üstünde olan şeyi, statlarını bakalım. Zırh arttırıyor. Negatif durum etkilerinden alınan hasar. Yok, beğenmedim bunu. Yükle. Bu şekilde beğenmediğiniz bir stat olursa tekrardan yükleyip alabiliyorsunuz. İşte bu. İşte bu süper. Taşıma kapasitesini 45 arttırıyor. 45. İşte bu. Üstüme de giyerim bunu. Üstündeki şey de güzel ceket ama. Şimdi bak taşıma kapasitesi kaç oldu? Göstermiyor onu ama 195 oldu mesela. Yani bunlar ben bu yüzden tekrar tekrar şey yaptım. Zırh bu arada önemli. Zırhı geliştirirsin. Önemli değil. Sonraki çok yakın buraya. Hemen şu noktada. Daha bir dakika bakalım tekrar emin olmak için. Şuradan.
Ya olmadı hani üstümdeki şey zırhı sevmedim. Onun üstündeki geliştirmeleri alabilirim. Böyle başka zırha takarım yani. Önemli değil ki. Evet, buradan gidiyoruz. Devam. Bu içeride gördüğünüz yerde bir olay olmuş. Dur gidelim. Ve burada bu ceketin altı var. Alt parçası. Şöyle önce diğer itemleri alaraktan ne var? Kritik hasar %30 arttırır. Bir tık kötü. Bir daha save'imi aldım. Oyun yük bu arada çok fazla save var. Bunları da silmek gerekiyor bir kısmını. Bunları sil. Tekrar tekrar aynısını almaya gerek yok. Yükle bunu. Tabi bu zırhları sizin seviyeniz ne kadar yüksekse o kadar daha iyi oluyor. Yani almanız. Çünkü daha yüksek seviyede, daha yüksek zırh seviyesinde çıkıyor bu zırhlar da ortaya. Ben şimdi alıyorum. Takacağım. Önemli değil yani. Bakalım. Zırh arttırımı varmış. Tamam hadi aldım ya. Okey bunlardan. Save'imi aldım. Tekrardan. Heh, güzel. Burada da şunu giyersek daha iyi olacak. Bir kısmından da şunları aktaralım. Güzel. Bir save'imizi aldık. Şimdi sonraki çok özel bir tane. Sonraki çok özel. Buraya gidiyoruz. Burada çok özel bir silah bizi bekliyor. Oyunun başındaki o şerefsiz Dexter'ı hatırlıyorsunuz değil mi? Nerede hani öldürüldüğünü falan. Şimdi onu tekrardan bir ziyaret edeceğiz. Ha, dur bakayım, burayı da halletmek gerekiyor.
Onlar bu arada bu araba da güzel ha. Bunu sürelim madem. Bu Quattro'nun offroad versiyonu ve çok iyi. Bunu da göstermiş olayım size. Gidiyoruz. Baksana abi, araba muazzam ya. Bil bakalım kim burada. İşte burada. Şerefsiz. Üstünde B planı diye bir silah var. Bu silah yalnız şöyle göstereyim. O değil yavrum. Şunun yerini alalım. Evet. Mermisini görüyorsunuz. 61.000 tane mermi var. Bu mermi nereden geliyor sizce? Şöyle bir sıkayım. Heh. Göstermiyor ama ben yine söyleyeyim. Bu silah mermi değil para harcıyor. Yani ha bak, aktarılan eksi 16 gördünüz mü? Öyle bir silah bu. Yani mermi harcıyor. Ona göre şey yapmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Sonraki silah. Hazır yakındayız. Bir gidelim buradan ya. Evet. Sonraki tam olarak şurada. Bu tam olarak silah denmez ama. Evet, burası değil mi? Burası değil, şurası. Orası değil, burası. Buraya gideceğiz. Burada bir tane sniper var abi. İyi de vuruyor ve bunun biz eğer ki şeyini alırsak tasarım planını efsane bir seviyeye çıkarabiliyoruz. Göstereceğim sniper'da. Çık bakalım. Fuck your family.
I'ma take care of you personally.
Bak bak manyağa bak. Lan uyu.
Ben silahı da göstereyim de ondan sonra ben loot yapmaya devam edeyim. Gidiyoruz burada. Bunu da indir. Burada. Ne oldu? Çıkıyoruz buraya. Buradan gidiyorsunuz ve de burada. Bu gerçekten oyunun en efsanevi sniper'ı ama şu an seviyesi düşük. O yüzden bunu upgrade ettiğinizde, ki upgrade şeyini de alacağız bunu. Çok daha hayvani bir silah haline dönüşüyor. O zaman sonraki şeyde görüşürüz. Ben burayı loot diyeceğim. Devam edeceğim. Evet arkadaşlar, sonraki itemimiz de efsanevi mantis bıçakları, yani Z bıçakları. Bu koldan çıkıp adamın üstüne atlıyorsun ya, o bıçaklardan. Onun da mekanı tam olarak burada. Burada bir tane siber psycho var. Bunu alt edip ondan sonra alacağız. Onu da alt etmek için zaten biliyorsunuz neyi kullanacağımızı. Sıkıntı yok o yüzden.
7 years have passed since Arasaka forces liberated Night City from the USA.
Girmeden ben yine bir save alacağım. Save alacağım.
And until the end, we shall remain.
Çünkü sıkıntı. Ölebiliriz burada. Ama ben size yine göstereyim. Save'imi aldım. Devam. Ha, zaten bak Regine arada.
Hey, a little bit ago, a Tiger Claw called for help, attacked by a certain Aki. At least that's what they call the rogue tiger hunter. He's been picking off his own in silent but spectacular fashion. My gut says this Aki had a cyberpsychotic break, but I'd like to know for sure. Don't kill him if you don't have to, and don't forget to watch your back.
Tamam. Save'imizi bir daha alalım. Bak şimdi burada var adam. İzleyelim ne olacağını. Fıçık. Onu öldürecek. Aa, niye ölmüyor? Buraya gel buraya. Lan uyusana. Hayır hayır hayır, yapma onu, yapma. Heh. İşte bu kadar. Bundan bu arada dur, adamları var. Bu arada bunun üstündeki katana efsane. Ve bu bizim daha önce bu da bir görev. Böyle. Kapat diyelim. Ve mantis bıçakları da tam olarak burada.
Bunun olayı buydu yani. Biz bunun için normalde daha önce çekerken ya bu kısmı bende bu tek atan şey olmadığı için uyutucu bomba, ben bunu öldürmek için, alaşağı etmek için o kadar uğraştım ki, ama şu anda tek bir tane bombayla pat diye alaşağı edebiliyoruz yani, bu kadar. Regine'yi de arayalım bari. Ara. Mesaj atmam gerekiyor.
See you around.
Mesaj atmam gerekiyor. O zaman da aynısını yaptım. Tamam. Pedere bakalım. Geri alma falan. Bunlara zaten baktık. Judy bir sürü mesaj atmış. Buna baktık zaten. Pepe. Bunu hallettik. Buna da baktık. Tamam. Güzel. Save'imizi alalım. Normalde bu çok zor bir görev ama bunu da bu kadar kolay halledebildik. Sonrakinde bunu da hallettik. Ha. Bir tane NCPD crime alanı, yani suç mahalli temizleyeceğiz. Onu da şu şekilde yapacağız. Tam olarak göstereyim yerini. Şurası. Evet. Burayı temizleyeceğiz. Buraya gitmek için de en yakın şuradan gidebiliriz. Evet. Geldiğimiz yerden gidip o tarafa gideceğiz. Burada da yine uzun bir çatışma olacak ve ben tabi buraları ileri saracağım hep, o yüzden sıkıntı yok. Ondan sonra bu geliştirme şemasını da alacağız.
To all NCPD subquads, suspected organized crime activity reported near intersection of Sequoia and Gray.
Devam.
APB out on Paul Craven. Priors include corporate convoy hijacking, also a known leader within an NC human trafficking ring. Active affiliations include the Wraiths Gang. City authorities have offered a reward for neutralizing the threat.
Tamam, ben bunları halledeceğim ablacığım. Sen merak etme. Nerede o? Pıt. Güzel. Ben göstereyim de YouTube'a, ondan sonra da şuraya devam ederim. Şimdi sevgili YouTube, burayı temizledikten sonra nerede bunun şey loot'u? Ha, buradaymış, tamam. Görüyorsunuz yukarıda sarı bir şey var. Buraya çıkış şuradan gerçekleşiyor. Buradan geliyorsunuz. Sonra buradan. Sonra buradan. Böyle adım adım çıkarak yukarı doğru ulaşıyorsunuz. Son bir yer kaldı. Bir yer, iki yer kalmış ve ulaştık. Ve yukarıda bu gördüğünüz boss'ta Ashura'nın efsanevi üretim kılavuzu var. Çekicini de aldık bunun. Ve son itemimiz de buydu arkadaşlar. O zaman bugünlük bu kadar diyelim. Sonraki bölümde birkaç tane daha itemimiz kaldı. Onları da halledelim. Sonrasında yan görevlerle devam edeceğiz. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.